Esefle kınadığımı belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Barış'ın ve kardeşliğin başkenti Mudanya'da birilerinin barışı bozma adına, Mudanya'da fitne fesat sokma adına, hatta benim ve ailemin çocuklarımı dahi hedef gösterme adına hiç kimsenin hakkı yok. Hiç kimsenin. Bunu herkes bilir ki yıllardır bu ilçede nasıl mücadele verdiğimizi ve çok açık net söylüyorum. Benim canım hiç önemli değil ama eşim ve aileme dokunacak eller Mudanya'ya dar gelir, Türkiye'ye dar gelir, dünyaya dar gelir. Onları asla, asla affetmem. Bunları çeşitli sanal medyada, görsel medyada yayınlayan, ben ve ailemi daire içine alarak hedef gösterenlere asla izin vermem. Bunu herkes böyle bilsin. Türkiye'deki toplumsal barışın ne kadar önemli olduğu bir süreci yaşarken birilerinin çağdaş bir şehir olan Mudanya'da bunu daha geriye götürecek şekilde davranışlarda bulunmasını asla affedemem. Ve bu konuda davranış gösteren herkesi de kişi ve kurumlara dahil olmak üzere kınadığımı bilsinler ve ilk önümüzdeki pazartesi salı belgeler toplanıyor. Cumhuriyet Savcılığına da suç duyurusunda bulunduğumu, bulunacağımı herkes bilsin. Kim olursa olsun fark etmez. İster yayın kuruluşu olsun, ister kişi olsun, ister parti olsun. Tabii ki bu konuda çok doluyum. O konuda açıklık getirmek istiyorum. Yalan yanlış bilgiler dolaşılmasın. Şu iki gazetede o kiralanan yerin daha sonra ilk söz hakkını verdik, konuşan olmadığı için konuşma hakkınızı daha sonra konuşabilirsiniz. Şu iki gazetede ilanlar var. Basın İlan Kurumu'na verilmiş ve Basın İlan Kurumu da yirmi dört ve yirmi altı Mart tarihlerinde Olay Gazetesi'nde bu yerin kiralanmasıyla ilgili ilanları vermiş. Gördüğünüz gibi şurada ve şurada. Ve ihalesi yapılmış iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı yasanın kırk beşinci maddesine göre en yüksek fiyatı veren encümen kararında da destek hizmetlerimizin de katıldığı ihalede Halis Şanlı isimli vatandaş almış, H D P eş başkanı olarak kiralamış. Sanıyorum iki yüz, iki yüz elli T L artı K D V.
iki yüz elli. Evet.
Evet. Bu konuda gereken bilgileri encümen kararının ihale belgelerinde, bilgilerinde belediyemizden dürüstlük ve şeffaflık adına herkes, her vatandaş isteyebilir, alabilir. Hiç gizlimiz saklımız yok. Kimse kullanıp kimin kime çanak tuttuğunu herkes bilir.
Ama ben asla bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne, bu devletimin tekliğine ve bu misaki milli sınırlar içerisinde yaşayan tüm yurttaşlarımın kardeşliğine asla asla bozmak isteyenlere izin vermeyeceğim. Benim siyaset amacım bu. Bunu da bütün toplantılarda, bütün konuşmalarımda söyledim. Benim için Cumhuriyetimizin muhteşem üçlemesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin tekliği, bu devlet sınırları içerisinde yaşayan tüm yurttaşlarımın kardeşliği ve misaki milli sınırlar içerisindeki vatanımın bölünmez bütünlüğü benim için Cumhuriyetimin muhteşem üçlemesidir ve asla vazgeçemeyeceğim değerlerdir. Bunu da herkes böyle bilsin. Evet, ben teşekkür ederim. Konuşma belki vurgulayarak yaptım ama doluyum arkadaşlar. Çok doluyum. Onun için de kimseyi kırdıysam özür dilerim. Ama ben bugüne kadar Mudanya'da barış ve kardeşlik adına ne gerekiyorsa yapmaya çalıştım. Görevimi yaparken hiç kimseyi ayırmadım. O parti bu parti oy vermiş vermemiş hiç demedim. Hiçbir zaman. Ama yasalar bu partinin kurulmasına izin vermiş. Yasalar çerçevesinde kurulan bir partiyi benim yer vermeme veyahut da ihaleye sokmama veyahut da hele hele kapatmaya benim hakkım ne olabilir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu düşünceler bugüne kadar Türkiye'de var ola ola bu memlekette otuz bin yurttaşımız, kardeşimiz şehit oldu. Biraz da düşünsünler. Bu ülkeyi bölmek isteyen sadece onlar mı? Onları istemeyenler, onlara karşı olanlar değil mi? Onların suçu yok mu? Bir de böyle bakın. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Söylenecek çok şey olmasına rağmen ancak bu söyleyeceklerimi özellikle de söylemek istiyorum. Söylemek istediğim aslında başka şeyler de var. Fakat seçim süreci üzerinde siyasi olmamasına özen gösterdiğim için başka konuşma yapmak istemiyorum. Ama herkes bilsin ki, bütün Mudanya ve Türkiye kamuoyu bilsin ki yedi Haziran seçimlerinden sonra sonuç ne çıkarsa çıksın çok çok önemli şeyler açıklayacağım. yedi Haziran'dan sonrası çok çok önemli şeyler isim isim açıklayacağım. Partisiyle birlikte, partileriyle birlikte açıklayacağım. Mudanya'da dönen dolapları, Mudanya'da dönen yapılan her şeyi, her şeyi yedi Haziran sonrası tek tek belgeleriyle açıklayacağım. Bunu herkes böyle bilsin. Teşekkür ederim.